Merhaba Tarnişler. Bugün Elden Ring'in en ikonik silah türlerinden biri olan katanaları masaya yatırıyoruz. Bana göre oyunun da en güçlü 8 katanasını sıraladım. Her birinin artılarını, eksilerini ve neden bu sırayı hak ettiklerini kısa ve net bir şekilde açıklayacağım. Bu listeyi sadece favorilere göre değil, her katananın sunduğu avantajları, kullanım tarzlarına ve PvE, PvP performanslarına göre hazırladım. Nereden bulabileceğinizi, hangi build'lere uygun olduklarını ve oynanışta ne gibi katkılar sağladıklarını sade bir dille anlatmaya çalışacağım. Kılıcınızı kınından çıkarın çünkü bu yolculuk efsanevi olacak. Zehir temalı bir silah ve oldukça şık bir tasarımı var. Her vuruşta düşmana Poison Build Up uyguluyor, yani zamanla hasar vermek isteyen oyuncular için güzel bir seçenek. Özellikle PvP'de düşmanı zehirleyip uzaklaşmak <laughs> eğlenceli olabilir. Ama açık konuşayım, bu katana çok da meta bir silah değil. Poison build yapmıyorsanız etkisiz kalabilir. Yine de değişiklik arayanlar için eğlenceli bir tercih olabilir. Volcano Manor'daki Tanit görev zincirinin ikinci kısmını tamamladığınızda bu katanayı ödül olarak alabilirsiniz. Lake of Wrath'a gidip Nokstella boss'unu yenerseniz bu katana sizin oluyor. Özel elektrik saldırısı sayesinde düşmanlara hem fiziksel hem de lightning hasarı veriyor. Lightning Slash adında parlak bir buff yeteneği var. Hem görsel olarak etkileyici hem de düşmana ciddi hasar verebiliyor. Dexterity build'lerle de uyumlu olduğunu hatırlatmak isterim. Ancak bu katananın tek sorunu şu ki bulunduğu yer biraz zor. Boss da çok kolay değil. Ayrıca build'iniz de uygun değilse potansiyelini de tam gösteremeyebilir. Ama Lightning temalı katana fikri hoşunuza gidiyorsa kesinlikle denemeye değer. Güç ve büyüyü harmanlayan bu katana yer çekimi temalı saldırısıyla dikkat çekiyor. Yer çekimi büyüsü sayesinde düşmanı kendinize çekip ardından çok güçlü bir saldırı yapabiliyorsunuz. Build'iniz hem Strength hem de Intelligence üzerine ise çok iyi performans gösteriyor. Yine de bu tür hibrit statlar isteyen bir build'iniz yoksa kullanımı zor olabilir. Yani çoğu build'e uymayabilir. Ama eğer uyuyorsa harika bir tercih, uymuyorsa taşıması zor olabilir. Yine de estetik ve değişiklik arayanlar için ideal bir katana diyebilirim. Caelid'de Sellia Tünel'e ışınlandığınızda bir sandığın içerisinde bu katanayı bulabilirsiniz.
Bu katana Elden Ring maceranızda sizi en erken karşılayan ve en uzun süre yanınızda kalabilecek katanalardan biri. Oyuna samuray sınıfıyla başlarsanız zaten elinizde oluyor. Başlamazsanız da Death Touch Catacombs'ta kolayca bulabilirsiniz. Uchigatana hem hızlı hem de etkili bir kanama birikimine sahip. Düşük stamina tüketiyor, kolay kontrol ediliyor. Yani oyuna yeni başlayan biri için bile çok kullanışlı. Üstelik istediğiniz eşoforu takabiliyorsunuz. Başlangıçtan sona kadar sizi asla yarı yolda bırakmaz. Eksisi ise şu, oyunun ilerleyen safhalarında diğer katanalara göre biraz sönük kalabiliyor ama eşoforu ve kanama build'i ile desteklerseniz sonlara kadar taşır. Bu katanayı Uchigatana'nın büyük abisi gibi düşünebilirsiniz. Oyundaki en uzun menzile sahip katanalardan biri olan Nagakiba'nın en büyük avantajı menzili. Ayrıca bu silaha istediğiniz eşoforu takabiliyorsunuz. Bu da onu inanılmaz özelleştirilebilir bir hale getiriyor. Kanama build'i mi yapmak istiyorsunuz? Yapabilirsiniz. PvP'de uzak durup rakibi poklamak mı istiyorsunuz? O da olur. Yani tek eksisi kendi özel bir yeteneği olmaması. Ama eşoforlarla özelleştirme yapıp bunu telafi edebiliyorsunuz. Dex build oyuncularının vazgeçilmezi diyebilirim. Bu katanayı Yura adlı NPC'nin görevini takip ederseniz ya da onu öldürürseniz alabilirsiniz. Bu katananın en dikkat çekici özelliği oyundaki en uzun katanalardan birisi olması. Uzun menzili sayesinde düşmanlarla aranızdaki mesafeyi koruyarak avantaj sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca çok yüksek Dexterity Scaling'e sahip, bu da onu Dex build'ler için biçilmiş kaftan yapıyor. Ama bu güzelliğe ulaşmak kolay değil. Malenia'yı kesmek ciddi sabır ve beceri istiyor. Kılıcın özel yeteneği görsel olarak çok etkileyici olsa da kullanımı oldukça zor ve her duruma uymayabiliyor. Bu yüzden bazı oyuncular tarafından pek tercih edilmeyebilir. Buna rağmen uzunluğu ve hasarıyla hala çok güçlü bir seçenek. Malenia'nın anısını Inia'ya götürüp katanayı satın alabilirsiniz. Elden Ring'de en çok adını duyduğunuz katanalardan birisi. PvE'de bossları kanamasıyla eriten, PvP'de karşınızda görmek istemeyeceğiniz bir canavar. Bu katanayı bu kadar özel yapan şey Corpse Peeler adlı özel yeteneğinde saklı. Bu yeteneği kullandığınız anda kılıçla ard arda hızlı kesikler atıyor ve her biri ciddi oranda kanama biriktiriyor. Hem hasarı yüksek hem de alan etkili bir saldırısı olduğu için birçok düşmanı aynı anda doğrayabiliyorsunuz.
Eskiden gözüm kapalı birinci sıraya koyabilirdim ama açık konuşayım, son gelen güncellemelerden sonra biraz nerf yedi. Bu yüzden listede ikinci sırayı koymayı tercih ettim. Rivers of Blood, Mountain Tops of the Giants bölgesindeki Church of Repose'da Bloody Finger Okina adlı NPC'yi yendiğimizde düşüyor. Intelligence build'ler için en iyi katanalardan biri. Moonveil'in yeteneği Transient Moonlight, hafif ya da ağır saldırı tuşlarıyla birlikte kullanıldığında büyülü kılıç dalgası fırlatıyor. Bu katanayla hem uzaktan saldırı yapabilir hem de yakından rakiplerinize oldukça fazla hasar vurabilirsiniz. Özellikle boss dövüşlerinde sürekli düşmanın poison'u kırıp arka arkaya vurmanıza olanak sağlıyor. Bu katana hem PvE'de hem de PvP'de çok fazla kullanılıyor ve fazlasıyla güçlü. Özellikle uzaktan büyü atması nedeniyle rakipleri durmadan darlayabilir, bosslara ağır hasarlar çıkartabilirsiniz. Ancak bu katananın zayıf yönü, büyüye dayanıklı boss veya düşmanlara karşı biraz zayıf kalması. Bir de Intelligence statına yatırım yapmazsanız tam potansiyelini gösteremiyor. Ama doğru build'le Moonveil gerçek anlamda oyunun sonuna kadar götüren bir silah oluyor. Caelid'deki Gael Tünel'de Magma Wyrm boss'unu yendiğinizde bu katanayı alabilirsiniz. Sizlere Elden Ring'in en güçlü 8 katanasını kendi deneyimlerime göre sundum. Bu videoyu hazırlarken gerçekten çok emek verdim. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.